Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sağlıklı bir kola yapıyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kola yapıyoruz. Soda ve pekmezi karıştırdığımız zaman birebir kola tadını bulmuş oluyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi onu deneyeceğiz. Normal bir tane sade sodamızı bir şey normalde bardağa dökülüyor ama biz ayrı ayrı olsun diye büyük bir kaba dökelim dedik.
Evet. Evet.
Sonra pekmezimizi açıyoruz. Ya pekmez de oluyor. Keçi boynuzu özü de oluyor.
Evet.
Ben o özüyle yaptım. Keçi boynu özünden yaptım. Gayet güzel oluyor. Şöyle bir kaşık biraz döküldü ama olsun.
Evet. <laughs> Kaşık.
Şöyle.
Sonra.
Dur, daha var. Şunu da dökelim. Biraz daha atalım.
Evet. Kaşığa bulaştı.
Ya böyle kola bağımlısı
Karıştır anneciğim sen de.
çocuğu olanlar muhakkak bunu denesin. Hem sağlıklı hem de tadı bildiğimiz kola. Bir farkı yok yani.
Evet. Evet. Kokusu da çok güzel.
Değil mi? Koku ya Azra da mesela kolayı çok seviyor.
Evet.
Sabah kahvaltıda kalktığı zaman bile kola ister. Ama bunu yap yani
Kola gibi asitleniyor da.
köpürüyor, şimdi görürsünüz zaten.
Evet.
Karıştır seni iyice Azra. Karıştır karıştır, dibe bastırarak karıştır. Yani kolanın rengini de alıyor. Birebir kola rengini de alıyor arkadaşlar.
Evet. Buradan kahverengi görünüyor ama siyah.
Yani iyicene karıştırsın.
Bayağı da köpürdü.
Hem sağlıklı hem çocuklara göre de güzel.
Evet. Yani tadı falan çok güzel. Şimdi tadına bakacağız.
Evet, bayıldım.
Şöyle biraz da ben karıştırayım.
Tepsiye koyabilirsin kaşığı.
Şöyle. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum.
Oo, çok güzel.
Şimdi bakın.
Şimdi bardağımıza koyacağız. Tadına bakacağız. Ben daha önce de demiştim.
Şunu alalım. Ya bunu biz denedik.
Evet.
Normalde ondan sonra videoyu çektik.
Evet. Çok uzun, çok uzun şey.
Yararlı olması için. Şöyle yani bildiğiniz kola gibi oluyor.
Bekletmeyin o yüzden tadı. Evet.
İkinci bardağı da dolduralım.
Evet. Tadı mükemmel oluyor arkadaşlar. Ben bayıldım.
Bak Azra tadına şimdi. Arkadaşlar yani çok hafif fark var desem yeridir.
Evet.
Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklar için hem faydalı hem de yani enerji deposu, öyle söyleyeyim size. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Kanala like olup like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Çakal.
Bay bay.